Selam. <laughs> Şimdi evde oturuyorum, diyorum ki içerik bulmalıyım, içerik bulmalıyım. Ne çekmeliyim? YouTube'a ağırlık vereceğim ama içerik yok. Sonra internette gezerken bir baktım. Katman listesi gördüm. Dedim mantıklı, eğlenceli, yapabiliriz. Sonra düşündüm neyin katman listesini yapabilirim. Böyle bir düşündüm, düşündüm, düşündüm. Ben ne seviyorum yani? Anime seviyorum. Anime katman listesi çok mantıklı geldi. Sonra waifu listesi yapacaktım. Sonra baktım hiçbirini tanımıyorum. Yani bir sürü mesela 800 karakter var. 50'sini falan, 50'si bile değil, 30'unu falan tanıyorum. Husband'ımda sadece bir tane var, Naruto yani. <laughs> O yüzden dedim ki başka ne olabilir, ne olabilir? Daha böyle genelden özele doğru gidersem daha böyle yapıcı bir katman listesi yapabilirim diye düşündüm ve daha sonra bir böyle anime yazdım. Attack on Titan aklıma geldi. Şu an çünkü 3. kez baştan bitiriyorum Attack on Titan'ı kuzenimle birlikte. O yüzden ki bir Attack on Titan'a bakayım dedim. Belki mantıklı bir şeyler bulabilirim. Sonra Attack on Titan yazdım. Karakter listeleri çok böyle az çıktı. Dedi ben bunu yapmayayım. Neyse. Şimdi Attack on Titan <laughs> shiplerinin kendime göre listesini yapacağım. Burada görüyorsunuz. Aynı odayı kilitle var. Aynı odayı kilitle var. Cute Ship I Like It var. Bunları zaten biliyoruz. Evet. Mikasa ve Annie var. Şimdi hocam Mikasa ve Annie. İkisi de benim karım. İkisini de çok seviyorum. Lakin ikisi de baskın karakter. Baskın baskın bence çok hoş olmaz. Aslında olur. <laughs> Yani o bence olur ama yani ikisi de çok soğuk. Anladınız mı? Yani nasıl bir aşk doğabilir ki soğuk ve soğuk karakter arasında diye düşünüyorum. Yani bir tanesinin salak ya da gerizekalı ya da böyle aa tip olması lazım ki ilişkiyi yürütebilsin yani. O yüzden bunları cute ship I like it'e koyuyorum. Çünkü ikisi de karım ve ikisine de aşığım yani bunları aşağılara koyamam. Levi ve Levi'nin askeriydi galiba bu kız. Ay, heh, şurada. Bunlar açılsınlar ama friendzone koyuyorum. Çünkü kız açılsın hocam. Kızın sanki babası mıydı? Birinin babası Levi'ye işte evlensin falan filan diyordu. Bu kızın babası mıydı hatırlamıyorum. Neyse. Yani kız açılabilir. Bir sorun yok. Ama Levi friendzone'lasın onu istedim. Şu an böyle bir istek doğdu içime. Hanji ve Levi. Ya ben bunları bazen animede böyle bir bakışıyorlar falan. Bir içim bir elektrikleniyor, bir shipliyorum böyle ucundan. Ama Hanji aşırı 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 şey vibe'ı var. Anladınız. O yüzden Bunu açılmasınlar abi. Bunlar arkadaş kalsınlar ya. Bunlar arkadaş güzel. Just Friends'e koyuyorum. Mikasa ve Eren direkt. <laughs> Direkt yani direkt. Artık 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 şu kızın duygularını bir gör yani. Eren, mal mısın? Evet. Burada en çok en çok en çok linç yiyeceğim şeylerden biri. Levi Erwin'ci misin, Levi Erenci misin diye bir soru genelde aklımı çok karıştırıyor. Lakin ben maalesef bundancı değilim hocam. Yani cute ship I like it'e koyacağım bunu. Yani çok büyük bir shipleme şeyi değilim yani. Anladınız mı? Çünkü niye? Aslında güzel ship, bak güzel ship kabul ediyorum ama bilmiyorum yani içimden o vibe'ı veremiyor bana. O yüzden onu oraya koyuyorum. Ymir ve Krista of course, of course. Hatta bu benim ilk yani şeydeki ilk şeyim. <laughs> Konuşamıyorum. Attack on Titan'daki ilk ship'im olduğu için. Yani ilk ship'im değil, en üst top ship'im olduğu için oraya koyuyorum. Aa, Jean ve Bertholdt. <laughs> Tamam. Arkadaş hiç aralarında bir etkileşim. Aa hayır, tabii ki etkileşim var. Dur dur dur, ben karıştırdım. Aa hayır, bu Bertholdt değil, bu Marco. Ah tamam, şimdi oldu. O zaman abi ben bunu cute ship I like it'e koyarım. Ya sürekli böyle Marco'yu düşünüyor diyor. Marco keşke ölmeseydi falan, bir bağlı yani Jean, anladınız mı? O bağlılığın bir tadı var yani. O yüzden cute ship I like it'e koyuyorum. Bu nedir hocam? Eren ve Krista. Bunların bir ara odada bir sohbeti geçti. Bir Eren böyle şey dedi. Sen de biz böyle bir soğudun. Ya soğudun demedi ya. Şey dedi böyle. Hani şu anki halin daha güzel dedi. Odada bir yalnız konuştular. O sahneyi biliyorsunuzdur. O sahnede bir elektrik aldım. Ama shiplemiyorum. Sadece o sahnede küçük bir elektrik almıştım. O yüzden bunu Meh Just Friends'e koyuyorum hocam. Evet. <laughs> Benim baba geldi. Hocam şimdi yani Eren'le Mikasa ve Eren'le Levi'yi çok shipliyorum. Nasıl oluyor diye sormayın. Shipliyorum, bilmiyorum. Yani bu ikisi arasında bir etkileşim yani ben bu ikisindeki etkileşim şeyde aldım yani. Levi bir Eren'i ilk hapishaneye attıklarında şöyle bir baktı. Orada bir aldım. Sonra mahkemede bir dayak attı buna ben ve orada bir ruhum bir alevlendi falan. O yüzden <laughs> ben bu ikisini shipliyorum abi. Connie ve Sasha. Connie ve Sasha best friends abi. Kesinlikle bayılıyorum. O ikisinin arasındaki best friendlik olayı çok hoşuma gidiyor. Armin ve Annie. Güzel ship abi. Güzel ship. Güzel ship ama bir tanesi çok baskın, bir tanesi çok uke, fazla uke. Yani <laughs> Yani bilemedim. O vibe'ı bana çok veremedi ama hoşuma gider yani. Fena ship değil bence. Ve o şeyde diyor ya, deve dönüşmeden önce Armin diyor ya, ben orada zaten bir bittim. Orada bir elektrik aldım hocam ucundan. O yüzden hoşuma gidiyor. Lakin Cute Ship I Like It'e koyabilir miyim? O kadar yüksek değil. Açılmaz da bunlar birbirine yani. Birbirlerine bir şey duyduklarını düşünmüyorum. Just Friends'e koyacağım hocam ben bunu. Ya arkadaş da kalmasınlar ama bir... Yok yok, arkadaş kalsınlar, vazgeçtim. Can ve Armin tabii ki arkadaşlar. Mal mısınız? <laughs> Bunlar kim ya? Ha, Levi'nin askerleri değil mi bunlar ikisi? Bunlar da arkadaşlar. Yani. Hatta yani ay bilemedim kız. Onlar bir kalsın, onları düşüneceğim. Gabi ile Falco'ydu galiba. Farko muydu? Öyle bir şey. Bunları yani ıy diyeceğim. Çünkü Gabi'yi çok sevmiyorum. Üzgünüm. Yani herkes Gabi'yi sevmeyenleri bir linçleme ağırlığında. Lakin sevmiyorum. Üzgünüm yani. Sasha'yı öldürdü. Spoiler alert. Alert. <laughs> İngilizcem kötü, tamam mı? Her neyse. Annie ve Eren severim. Annie ve Eren'i severim. Aralarında bir etkileşim var mı? Bir ucundan var gibi hissettim şu an. Cute Ship I Like It'e koyacağım bunu ya. Evet. Mikasa ve Sasha. Bunlar çok tatlı, arkadaş kalsınlar. Yine azıcık cute ship gibi geldi ama arkadaş kalmalarını tercih ederim. Bunlar kimdi ya? Ha, şu kaledekiler. Tamam abi, ben bu kadından lezbiyen vibe alıyorum. Kimse kusura bakmasın, o yüzden ıy diyeceğim. Armin ve Eren mi? Tabii ki Just Friends. Tabii ki yani. <laughs> Nope. Armin, Mikasa arkadaş. Armin'i <laughs> kimseye yedirtmeyi düşünmüyorum. Bunlar kimdi? Annie ve iç askerlerdeki o gıcık kız. Yani gıcık olduğunu düşünüyorum. En azından bana öyle geliyor. Iy diyeceğim. Çünkü o gıcık kızı sevmiyorum. <laughs> Evet, Eren ve Can arasında bir böyle her aşk kavgayla başlar etkileşimi var. Çok kavga ediyorlar ama yani emin olamadım ama bunlar arkadaş da değil yani. Açılmazlar da, çok kavga ediyorlar. Bunların arasında kavga var yani, arkadaş değiller. Iy değiller ama ıya koyacağım. Çünkü arkadaş da olabileceklerini düşünmüyorum yani. Arkadaşlar aslında ama böyle çok best friend olamıyorlar ya, o yüzden onu oraya koymayacağım. Ama ıy da değil, onu söyleyebilirim. Armin ve Krista. Iy tabii ki. Ne alaka abi, Krista'nın sevgilisi var bir kere. <laughs> Ymir. Hem bak bu ikisini shiplerim ama. Çünkü bu ikisi arkadaşlar mıydı? Asker yan yanaydı bunlar. Hatırlıyorum. <laughs> Cute Ship I Like It'e koyacağım bunu.
Aa, Bertolt ve Reiner. Cute ship I like it'e koyacağım. Hatta bunu aynı odaya kilitleye bile koyabilirim desem. Ama bunlar çocukluk arkadaşıydı. Şimdi cute ship I like it mi? Cute ship I like it'e koyacağım. Reiner'la Eren ıy. Ne alaka? Bertolt ve Annie. Cute ship. Çünkü Bertolt hoşlanıyordu diye hatırlıyorum. Okey, devam. Eren ve... Ay, Eren diyorum. Can ve Mikasa. Cute ship. Ama bir düşüneyim. Cute ship ya bu. Severim hocam. Bu tatlı. Hanji ve... Bu kimdir hocam? <laughs> Ben bunu hatırlamıyorum. Hanji'yi bilmiyorum. Hatırlamıyorum böyle bir ship. Bu adamın kim olduğunu çok hatırlamıyorum. Sanırım Hanji'nin askerlerinden bir tanesi ama yani ıy diyeceğim çünkü hatırlamıyorum. Bunlar şeyler.
Ay, şu an editlerken burayı not geçmem lazım. Orada 4. sezon karakterleri gelmişti ve ben orada 4. sezon karakterinin hiçbirini hatırlamadığım için ıy kategorisine koydum. Şu anda mesela 4. sezonu yeniden izliyorum. O yüzden hatırlıyorum kim olduklarını ama onu çektiğimde hatırlamıyordum. O nedenden dolayı oraları kırpıyorum. Oraları ıy'da falan görürsünüz, direkt böyle şey yapmayın. Bunu niye ıy'a koydu falan, çünkü gerçekten karakterleri hatırlamıyordum. O şekilde.
<coughs> Düşünmem lazım biraz bunu. Yok hocam. Just Friends diyeceğim. Hatta Friends bile değil bunlar. Iylık da değiller ama yani. Iy kadar kötü değiller. Ama Just Friends de değiller. Best Friends değiller abi yani. Cute ship diyebilir miyim? Diyemem. İkisi de çok fazla baskın. Aynı oda zaten değil. En uygun Just Friends'e kalıyor gibi daha. Just Friends'e koyacağım. Ya aslında Reiner'ın ona karşı hisleri var. O zaman şöyle diyelim. Bunlar açılsınlar ama Friendzone yesin diyelim. Reiner açılsın ama Krista'dan Friendzone yesin. Aynen, çok iyi uydu şu anda. Ya bu dördüncü sezondaki Titan Team'in arasında bir arkadaş bağı aslında çok yok böyle. Best Friends, hani bir Sasha ile Connie gibi bir arkadaş bağı yoktu. Lakin I'da böyle düşman gibi bakmıyorlardır birbirlerine diye tahmin ediyorum. Bakıyor da olabilirler. Yani dördüncü sezondaki karakterlerle ilgili kararlarım çok kesin değil. Çünkü dördüncü sezonu hala çok hatırlamıyorum. Yeniden tamam. Bence 10 üzeri 10 liste oldu hocam. Benim listem bu şekildeydi. Umarım <laughs> beğenmişsinizdir. Başka anime Naruto yapmayı çok istiyorum. Ama karakter. Çünkü shiplerde kafam allak bullak oldu. Karakter Naruto listesi karakteri istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da yapacağım yani her türlü. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.